Hep arkadaşlar, evet bugün arkadaşlar ne yapıyoruz abi? Üzerimdeki eşyalardan gördüğünüz üzere abi bugün pancar tarlası yapacağım. Yani sadece pancar tarlası yapıp da videoyu bitirecek değilim. Minik bir tarla olacak zaten. Nereye yapalım abi? Küçük bir tarla yapmayı düşünüyorum. Buraya yapalım ya. Koyun reis. Çıkacağım mı oradan? Heh. Şuradan suyu alalım abi. Lan oğlum yanlış yaptık ya, dur. Heh, tamam. Reis sen ne yapsın? Koyun reis tamam, bizi sevdin de şimdi çekil ya. Minik bir tarla yapacağım. Çok küçük bir tarla yapacağım. Yani 16'lık bir tarla olmayacak. Yalnız bu hoşuma gitmedi abi benim. Bir dakika koyun. Bir dakika. Koyun sen mal mısın oğlum? Lan defol. Sinirlendirme beni ha. Şurayı da kırmam lazım benim. Şimdi şöyle bir yapalım abi. 2 blok geldi oraya. Buradan da 2 blok gelecek. Buradan da bir 2 blok gelecek. Al size tarla. Aa, pardon. Sinek olması lazım. Buradan da bir 4 blok gelsin. 2 blok gelsin. Tamam bu kadar ya. Çok pancarlı işimiz olmayacak zaten. Hiçbir işime yaramıyor. Elimdekilerin hepsini ekeyim yeter benim için. Görüntü olsun, anladınız mı? Bir şey olsun yani burada. Yetecek mi lan? Yetiyor yetiyor. Tamam rahat yetti abi. Tavuk güzel buldun sen de pancar tarlasında. Ne oğlum tarla? Abi güzel oldu. Tarlalık bir köy yaptık buraya. Şimdi gelelim abi. 2 dakikada bunu hallettik. Köylerimiz duruyor mu? Ah şu köydeydi. Bu neydi bu köylü? Ne köylüsüydü lan bu? Sen ne köylüsün reis? Biraz şeye benzedi bu. Nerede oğlum bu? Bak kırdırtma şuradan baktırt. Güç 5. Oo bu çok güzel bir köylüydü abi. Bu çok iyi bir köylüydü. Oğlum bu ne lan? Bir dakika bir dakika, elimizde kum var abi. Hemen kapatıyorum ben kumla. Burayı kapatamayacağız. Burayı taşla kapatalım. Köy düzenlemesi arkadaşlar. Köy düzenlemesi. Bugün köylere düzenleme yapıyoruz. Ve sen ne iş yapıyorsun ya? Sen nesin? Dericisin ha. Güzel. Bakalım başka hangi köylerden bulacağız. İyi lan demir golem saldırmıyor bize. Oo 20 buğday olan buydu. Sana bir şeklim olacak. Eyvah yağmur. En sevmediğim şey. Yok lan severim yağmuru da abi. Minecraft'ta yağmur çok kötü oluyor ya. Ağaçlar büyümüş. Ağaçlar için bir şey yapalım ya. Bugün ne yapalım ağaçlar için? Bir yer belirleyelim bence. Büyük bir yer olsun, orası full ağaçlarla dolu bir yer olsun.
Biraz şu üzerimdekileri bir atayım arkadaşlar ben. Ne yapacağımı bilmiyorum. Bu bölümü niye çekiyorum ben onu da bilmiyorum abi. Gram fikrim yok. Bugün madene mi insek acaba ya? Bayağıdır madene inmiyoruz. Hep tarla marla. Yine yanlış yerden girdik eve. Dolandık etrafından. Oğlum ne iş lan? Lan defol ne ya da sen defolmayabilirsin. Sen kal orada. Sen çıkar mısın lütfen? Yağmurlu diye geldiler galiba. Abi bugün ne yapalım ya? Şey yapmayı düşünüyorum aslında da su kovası yanımızda bulunsun mu? Gel ki ya. Böyle şunları açacağım ya. Bunları kullanmıyorum. Benim stronghold bulmam lazım. Onun için Nether'a gitmem lazım. Abi nedir şekli yapalım yani. Bakalım düzelmiş mi? Düzelmemişse çok alakasız saçma sapan bir yere Nether portalı kuracağım abi. Bakalım. Tam düştük. Bakalım abi nereye düşeceğiz şimdi çok merak ediyorum. Aynı yer mi acaba? Ki büyük ihtimalle aynı yerdir. Boşuna umutlanıyoruz. Evet. Ne yapıyoruz abi biliyor musunuz? Ben hemen hiç riske girmiyorum abi. Hemen çık şuradan. Çık şuradan, çık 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 çık. Bunu kırmak. Ben halledip geliyorum gençler. Şunu kırayım. İyi bir yer bulup oraya yapıp geliyorum abi. Gençler portalı kırdım. Elimde bayağı bir Nether portalı varmış. Sağ olsun bu Nether işleriyle ilgilenirken. Simetrik olmayacak. Bu yüzden simetrik olması istiyorum. Daha büyük bir portal yapacağım abi. Nasıl? Malzeme bol ya. Hemen. 3 şöyle. Bir daha yapıyorduk değil mi biz? Şöyle yapıyorduk. Yanlış yapmadım değil mi ben? Aynen. Bakalım. Umarım Nether portal sorununu çözmem lazım. Yoksa ilerleyemem oyunda. Oyun bitmez yani Nether'a gidemezsem. Lan burası neresi? Oğlum gene aynı yerden çıktım ben. Bir daha bir çıkayım abi. Bir daha gireyim bir dakika. Aynı yere atıyor beni ya. Bir dakika oyun yüklenmedi bu. Değiştirmedi ya. Değiştirmedi bunu. Şimdi bir tanesi kırayım da şu portal çalışmasın bir ya. Ben buna bir bakacağım. Olmayacak yoksa bu böyle. Nether'a biz gidemiyoruz abi. Yani denemem lazım benim burada. Çok uzak bir yere gitsem lan. Nasıl olur acaba? Elimizde ne nasıl olsa hayvan gibi var. Ya sen oradan çık tavuk. Harbi salak mısın oğlum? Bir çevre düzenlemesi yaptık ya bugün. Pancar tarlası yaptık. Ben bir gidip bakayım ya. Şöyle bir. Aa bak şu tepe çok güzel. Aslında bize uzak gibi de ama önemli değil. Biraz gidelim. Yeter ki gidelim Nether'a da abi. Ne kadar yürüyeceğimiz önemli değil. Bakın bayağı gittim. Bayağı bir gittim ben. Bu tepe tam Nether'lık tepe.
Bunun tepesinden bizim koymamız gerekiyordu galiba. Unutmuşum iyice ya ben de. Gerçi kaç gündür bununla uğraşıyoruz da. Oldu abi, hadi bakalım. Bu da olmazsa artık bir şey demeyeceğim. Bu bölüm pancar tarlası yaptık. Yine boş geçmedik. Bir de nedir peşindeyiz şu an. Aynı yere çıkarsak sıkıntı. Bunda bir sıkıntı var. Aynı koordinata beni atmaması lazım şu anda. Peki ben nereden çıkacağım? Yine aynı yerden mi çıkıyorum? Allah Allah. Oğlum boyu ben dalga mı geçiyor lan? Arkadaşlar nedir sorunu nasıl çözebilirim? Aynı yerden niye atıyor bu? Beni anlamadım. Birini kırayım yeter benim için. Bunların hepsini kırmam lazım benim bir yere. Bir tane daha hakkımız var. Nether'a bir gidebilsek var ya abi, ne güzel olacak ya. Neyse. Şunları ben kırayım abi. Ondan sonra da bir alt depo yapalım böyle. Geliyorum. Gençler döndüm, obsidyenleri full kırdım, onları falan ayarladım. Buradan bir inmek istiyorum evin altından. Depo yapacağım buraya. O yüzden böyle iniş yapıyorum. Aa, buralar boş muymuş lan? Abi meşaleye ihtiyacım olacak. Aydınlatacağız buraları. Maden inmiyorum gençler. Merak etmeyin. Bu bölüm maden yok. Bir süre hatta yok maden. Servet alasıya kadar maden yok. Bunu gerek yoktu be. Şimdi ne kadar indik? Şu kadar yeter mi ki? Kassak mı burayı? Çok aşırı da aşağı inmek istemiyorum abi. Bence olur burası, biliyor musunuz? Bence olur. İşte şöyle bir meşale koyalım şimdilik. Böyle bir depo güzel. Şu tahtaları bir değiştireyim ben. Çok kötü durur çünkü bunları değiştirmezsem. Aa, benim şu yanları şu tahtadan yapmam lazım. Gece oluyor mu daha hava kararmamış. Ah, var var, tamam var. Korktum bir yandan lan. Olmayacak diye. Şimdi şunları da bunları bu renkten mi yapsak acaba ya? Basamak da güzel aslında ama. Yatalım öncesinden. Abi alta depo yapmak istiyorum. Güzel durur diye düşünüyorum. Yani şu sandıklar burada kalmasın. Biraz daha buraya ev yapalım yani. Şimdi bunu koyduk buraya. Şu tahtalarla ineceğim. Tamam mı? Şimdi yanları benim nasıl kapatmam lazım? Gram fikrim yok. Bunlarla mı yapsak acaba? Ya da kara ağaçlar güzel durmaz ya. Beyaz ağaç olsa güzel dururdu burada.
Şöyle yapsak. Evet, böyle çok daha iyi duruyor. Şimdilik elimizdeki tahtalarla böyle yapalım. Ya sık kırmızı yap. Kırmızı ya zemin. Ya burası da no ya ayarlarız bunu daha sonra. Nasıl ama gençler, alt yapımız böyle gidecek. Hatta kaç blok gidelim onu bir hesaplayalım bölüm. Bak buralar. Buraya ayarlarım ben daha sonra. Burayı ayarlayacağım daha sonra. Neyse hadi bitirelim videoyu ya. Çok uzatmak istemiyorum. Daha sonra ben bunu ayarlarım abi. Videoda da ayarlarız olmazsa. Hep aynı yerde bitirelim. Gel şu toprakları koyalım abi. Hemen. Gereksiz hiçbir şey kalmasın üzerimizde. Tamamdır abi. Evet. Video burada bir noktalayalım. Yine yağmur yağdı. Neyse bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Çıkıyorum gençler. Bay bay.